Bence dizide Oğuz da hep Ali Rıza tarafından onaylanmak istiyor. Hani o ilk bölümdeki o ilk sahne var ya, hani Oğuz'la Ali Rıza'nın iş yerindeki konuşması. O günden sonra Oğuz hep Ali Rıza tarafından onaylanmak istiyor. Mesela hatırlar mısınız bilmiyorum. Çok detay bir şeydir. Oğuz'la Ali Rıza sahilde buluşuyorlar. Oğuz Necla'yı bekliyor. Ali Rıza'ya nişanlandım, ben artık iyi bir adam oldum. Hatta bekleyin biraz sizi nişanlımla tanıştırayım diyor. O zaman bilmiyor ki o tanıştırmak istediği kız Ali Rıza'nın kızı. Ondan haberi yok ama yine de böyle Ali Rıza'ya kendini iyi bir adam olarak göstermek istiyor. Ya da sonrasında Leyla ile evli olduğu dönemde Ali Rıza Leyla'yı eve alıp da Oğuz'u almadığı dönemde Oğuz buna çok içerliyor. Ve ya o zaman daha Necla ile tekrar bir şey başlamadan önce bile ya Ali Rıza beni kabul etsin. Ali Rıza beni evine soksun. Ali Rıza beni evine sokmuyorsa Necla, Leyla sen de gitmeyeceksin. Yani onu yaparak Ali Rıza'nın onu eve çağırmak zorunda kalacağını biliyor. Hatta çok daha sonra hani evi tekrar Oğuz alıp Ali Rıza'nın felçli olduğu dönemde de Ali Rıza'ya hem çok iyi davranmıyor ama hem de bakarken sürekli şey yapıyor. Mesela yaranmaya çalışıyor alttan alta. Bir taraftan tabii ki Şevket onun suçunu üstlendiği için bunu yapıyor falan ama bir taraftan da mesela şey sahnesi bana böyle çok şey gelmişti. Baklava alacak. Ali Rıza'nın sevdiği gibisini alıyor. Hatta Ali Rıza o zaman konuşamıyor. İşte sana baklava alacağım ha, sen cevizli baklavayı seversin falan yapıyor. Yani böyle Leyla ile mesela o tekrar evi almadan önce sürekli şey konuşuyorlar. Evi alınca işte baban da görecek, o evi bizim aldığımızı görecek, işte o evin benim olduğunu. Hep böyle bir Ali Rıza'ya kendini kanıtlama çabası.